Videoma hoş geldiniz. Ben Ahmet Remzi ve bugün kesinlikle telif aldım. Benim sevgilim var. Bunu buradan söyleyeyim. Bunların hiçbirine girmeyin. Hepsi yalan. Venk çocukları. Bugün dur, girişim yapmadım. Bu sefer de benim de bu da şey olacak. Da Gumball. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok çılgın ve tekrardaki yeni serimiz olan 10.000'de kupa aloş tane dümdüz de sağları videosuna hoş geldiniz. Bugün kendime bir tane klan kuracağım ve bu klandan hiç ayrılmayacağım. Neden ayrılmayacağım? Sebebi de şuradan vereceğim. Bu klanı kendim kuracağım ve bu klana da isterseniz de gelebilirsiniz, isterse de gelmeyebilirsiniz. 5 deneyim. Bir videomuza da <laughs> neyse. Şimdi kupa kasacağız ve nerede? Tek hesaplaşma. Peki benim Parley <laughs> da beni Darley. Nedense ben bu şeyde de çok seviyorum ya da Gumball'ı. Hani takip ediyorum. Gumball gibi hareketler falan. Benim bir arkadaşım var. Önceden o şeyi de seviyordu da bunu da. Profil fotoğrafı şeydi çocuğun da. Gumball fotoğrafıydı. Sorduydum niye koydun diye. Ben çok seviyorum dediydi. İnşallah bu da şeyde izlemesin kanka. Yoksa bana <laughs> telif atabilirsin. Öldüm, öldüm. Dırırırı. Ne salak işler müdürlüğüyüz değil mi? Gamble gibi salak. Bugünkü yeni girişimizi size gösteriyorum. Da olmadı. Gamble, hepiniz hoş geldiniz. Ben Gumball. Burada hiçbir hepsini bugün ne yapıyoruz? Bakın Barley, seni Darley. Güldür güldür. Bugün Colt Reis'le beraber kapı keseceğiz. Hem de o bulu alınca hepsini. Oradaki bulun bütün de görevlerini yapacağım. Bugün toplam kaç video çekeceğim? 3 tane video çekeceğim. Bu video ile alakalı. 3. Bugünden sonra her gün de video çekeceğim ama saatlerde çekeceğim. Ve saatlerini size söyleyeyim. 1 ve de 8'de arası, yani 13 ve 13 ve de saat 18'de arası olsun. Videoda olacak kanalda. Yine o zamanlarda pusuda olun. Bunu buradan söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim. 1 ve 6 mı oluyor lan? Değil mi? Lan Cemşit. 1 ve 6 mı oluyor? 1 ve evet 1 ve 6'da kanalda pusuda olabilirsiniz.
Yani 1 ve 1 ve 6 araları kanalda pusuda olun. O zamanlarda video atacağım. Toplam 2 tane. Neden o aralar diyorsanız o zaman da ben boş oluyorum. Boş oluyorum derken sevgilim bu videoyu izlemesin yoksa beni dövecek. Neyse bu <laughs> neyse devam edelim. Orada seni çok seviyorum, bu hakkında yaz. Bütün herkesin içinde söyledim, kusura bakma. Beni dövmezsin oyunda. Yani birbirimizi tanıyoruz. Önceden tanımıyorduk. Sen de hadi boş ver ya. Tekrardan da boş yaptım ya. Nedense bu reklamdan bakayım. Her bir videonun da baş pro benim. Gel pro bak pro ananı. Yok proymuş abi. Gel ananın. Al. Evet proymuş arkadaşlar. Venkini senin ben. Yedi sülalene venkleyeyim senin. Ananı evladını venkleyeyim senin. Ananı ecdadını venkleyeyim senin. Amanı evlad senin de sülaleni ben. Onun oğlu seni. Bu çocuğu seni. Küfür ettiğim için sansür açacağım. PUBG. Bu nedense bu ank böyle bak bir diss başladı. Bir tane şarkı yaptım ve bu şarkı çalıntı diyorlar. Salaklar. Benim yaptığım şarkı ne zaman çalıntı çıktı? Sonra şeyde söylüyorsunuz çalıntı buluk şarkı diye benim başımın etini yiyeceksiniz her gün. Ondan üstte komşu ne yapıyorsun? Ha? Allah Allah, Allah'ım bu komşudan çektiğim ne benim ya? Kurtar beni bu komşudan. Zaten 100.000 olduğum zaman inşallah 100.000'de de olurum inşallah. Bu evden de şunu da alacağım da burayı satın alacağım. Ve bunları da olup edeceğim. Arkadaş, insanlar sizin de sesinizi de çekmek zorunda mı? He? Her sabah alttaki de aynı, bu da üstteki de aynı. Ne boku var ki? Yemin ediyorum bu üst komşu kovmayan o çocuğu. Yemin ediyorum vallahi bıktım üst komşu. Sövsem günah, sövmesem günah. Siz bana yardımcı olun. Camının yedi sülalesi. Ve bu alttaki paste görevlerini bitirdikten sonra hepsini açacağım. Tek tek ve sizin karşınıza açacağım ve bunlar da cezalı olacak. Onda ben de kendim de söyleyeceğim de cezaları. Yani Kaç tane bilmiyorum. En fazla karakter çıkartma oranı. Dur. Dur. Dur dur dur. Senin ananı. Senin ananı Mars'a götürürüm. Hayır. Bir dakika dursana öyle. Öpeceğim ananı. <gasps> Yes. Oh yes. Bak. Bak burada değil. Ananı Yine kaybettik. Ayağa. Ne bu? Bu karşı komşunun bizim ismimiz yani bizim soyadı Kaya gençler. O karşıdakinin de soyadı Kaya. Her gün bize de soru soruyorlar. İsminiz, soyadınız şu mu diye. Arkadaş bize ne bak? Siz bize mi veriyorsunuz, karşıdakine mi veriyorsunuz? He? Bak. Hani şimdi sohbet ediyorlar. Gel sen buraya ananı. Hop sen de geber. Ve rank keseceğiz ya. Bu video kesinlikle de 20 dakika olacak. Her gün bir bahanesi olacak. Şimdi tekrardan bir hikaye anlatma. Ama bu sefer gerçekten boş yaptık. Küçükken hatırlıyorsam bir kız vardı. 4. sınıfta mı ne? Çok akıllı yok. 3. sınıfta bir kız vardı. Çok akıllıydı. Çok akıllı sanıyordu kendisini. Okudumun da kızı. İsmini de vermeyeyim şimdi de beni de şeye de verir. Bilenlere zaten söyleyeceğim bunu. Instagram'dan söyleyeceğim. Takip edin ya da cs.flash19 Instagram'dan takip et. Her gün zaten hikaye paylaşıyorum oraya. Videoyu paylaştım diye. Bir takip edersen beni çok mutlu edersin. 89 takipçide kaldım. Bir 90 yapın ya. Arkadaş. Ah bot lan bu. Bak bak. Ananı gel. O kız kendisini çok akıllı sanıyor 3. sınıfta. Sonra 4. sınıfta birisi geldi. Tenceren diye. Aslında onun ismi nokta nokta, biz ona tenceren diyorduk. Siz bilirsiniz peki espriyi. Öyle sonra o kız 2. sınıfta akıllı olan kız buna sonra orada bir ağlay. Yok ben yemek diye bir başlıyor. Ben o zaman 4. sınıfta da şey aldım ya da şey aldım lan da ne aldım lan da teşekkür aldım. Bir dakika. <coughs> Oyuna girsin o zamanlarda şey aldım ya da ne aldım lan da birinci de ikinci de şey aldım da teşekkür aldım denemeden Yani ama nah alıyordum. Yani en çok yani eksi alan bendim. Bir tane sınıf bizim 3'teki 4'teki bir tane sınıf arkadaşının deneme yanlışı dünya sıralamasına girer. Söyleyeyim mi ne? 63 nedir ama 63 ile alakalı bir tane sıkıntı mı var kardeş? Söyle de çözek. Neyse. Bu arkadaş o zaman 63'te yanlış yapıyordu. Nasıl da yapıyorsun? Nasıl da yapıyorsun? Her gün soruyor, nasıl yapıyorsun bu 63 yanlış? Her gün bak. Her de şeyde oluşunda 63 yanlış oluyordu. Nedense tamam. Bir şey söylemedi hoca. Sonra tekrar bu 63 şeyde yapınca hoca bunu bir tuttu. Senin ananı evladını nokta nokta yapmayan en adi dedi. Sonra oradan bir öğretmen geçmeseydi o çocuk anladınız zaten bir yerdeydi. Neyse böyle. Yine tekrardan boş yaptık. Allah'ım ne bendim. Ne ben de boş müdürüymüşüm be. Benden hikaye bol çıkar. Siz bana sorun Instagram'dan. Şu hikaye ne hikayem var da. En de komik olduğum bir tane hikaye anlat. En utandığım bir şeyi anlat diye söylerseniz beni çok mutlu edersiniz. Adam bak beni deli etme. O kişi tencerenin esprisini bilenler o da kişinin ismini bilir. Her zaman ben onunla dalga geçiyorum. Diye böyle söylüyordu arkadaş. Bir de şey de ya da gözlüklüydü. Neden bu? Benim anlamadım. Tamam erkekler gözlük takabilir. Kızlar niye takıyor? Heh. Heh. Niye? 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 Öldünüz sanki amklar ya. Neyse. Bir şey gözlük takma bahanesiyle bütün nefret ediyorum da bu gözlük takanlardan. Babam da şey var ya da gözlük var, bir şey demiyorum babama. Sanıyor ki bana da bir şey söyleyecek diye bekliyor. Arkadaş ben sana ne yap bir şey söyleyebilirim ki? Yine bir boş yaptım, yine hikaye anlatıyorum. Her gün zaten arada bir hikaye anlatıyorum. Bu artık bir 100, bir şu 20 olalım artık. Bak şu 20 abone olunca dev zaten çekilişler olmayacak. Bu şeyciler yepyeni bir kural bulmuş. Çekiliş yapanlara ceza 20.000 lira. Arkadaş bu Türkiye'nin sonu ne olacak? Hiçbir de kimse de çekilişte yapmayınca o zamanlar kimlerde de ne alacak? Yoksul mu kalacağız? Kimin Royal Pass'i var? Aşağıya söyleyin. Benim yok mesela. Para yok çünkü. Siz abone olmuyorsunuz. Bir abone kor görmeyin. Bir abone, bir like, bir tane yorum ve bir bildirim. Başka bir şey değil. Bu ikili yaparsanız Size her gün para gelsin ne olur. Bak. Dua mı ettiysem kesin bak para gelecek size. Benim duam bazen tutuyor bazen tutmuyor. O yani. Nerede kalmıştım? Bu gözlükten çok tiksinirim. Bizim eski sınıfta, bizim şu anda okuduğumda yerde meslek lisesi, İskilip meslek. Hiçbir kimsede gözlük yok. İyi valla bizim sınıfta zaten gözlükte, bizim sınıfta kaç tane gözlük var lan? İki tane gözlük var. İkisi de benim en de yakın arkadaşım. Bir şey söyleyemiyorum. O yani. <sighs> Uykum geldi lan. Hikaye anlatacağım değil. <laughs> 5 seviye paketi almıyorum. Param size mi harcayayım parayı amıklar. Bakalım ne varmış burada. 50 tay. Abi bak bir yerine mi sıkayım? Şimdi 10 rütbe olacak lan bu. <laughs> Nitayla kasalım. Bu bula geldiğim zaman ard arda kasacağım burada. Kasmayan en iyi. Bu kim bunu bilmiyorum. Yine Boş İşler Müdürlüğü'ne geldik. Bugün Boş İşler Müdürlüğü'ne boş hikayeler anlatacağız. Ve yakında da Değil Live'da başlayacağım yayına. İnşallah internet bağlanır da Değil Live'da başlayacağım ya da. Değil Live'da başlayınca her zaman hikaye anlatırım size. Bak Değil Live'da Jason.fresh19. Bir takip edin şu işte çocuğu şuradan ya. Hiç takip eden yok. Ya. Neymiş lan burada mokoko mu ne bu? Lan bu. Hadi bakalım. Mokoko mu diyorsunuz ona? Mo. Çapul oldu mu diyorsunuz? Ne diyorsunuz ben değil. Bir ben anlamadım. Video 20 dakika olacak. Kesin telif haklarından ban yedim. Neden boş hikaye anlatıyorsun diye hikayelerden. Ve eski sınıf arkadaşımdan biri bir kız vardı. Çok bir şeydi. Bu çocuğuydu. Bu videoyu izliyorsan anana selam söyledim. Her zaman beni gördüğünde ne yapıyor? Geçen gün az daha da kaza da yapıyordu onun yüzünden. <laughs> Onu da anlatayım bekle. Onun yüzünden az daha kaza yapıyordum. Gülmekten ölüyor orada. Diyeceğim senin yedi sülaleni. Anana işte ağacına diyeyim. Diyeceğim de bak kızlara saygınız olsun. Neymiş bu ya? Her günde kadıncı yani. Bu her gün katliam oluyor bu. Kadınlardan ne istiyorsunuz siz? Sevmiyorsa salın la. Ben zorla mı sevgili buluyorsunuz siz? Ben anladıysam bu Türkiye'nin yüzde bak bu benim o, neyse. <laughs> Üzüldü.
Şimdi yakında soru ve cevap kısmı olacak. Orada ise sizin sorularınızı cevaplayacağım. Yani diyeceğim ki en utanç hikayenizi buraya da söyleyin diyeceğim. Ben de oradan komik espriler yapacağım. Hem de facecam'le. Nedense bunu böyle neden sen de boş işler müdürlüğü de yaptım. Bunu anlamadım da yemin ediyorum. Yine boş hikayeler. Bir tane internet bulduk. Şifresine vardık. Bunu böyle çakıyorum. Şuna bakar mısın ya? Karbon atıyorum ya. Ne bu ne zengin adamım be. Şuna bak ananı. Bekle geliyorum bekle. Bekle ananı. Hadi gel bul şunu. İşte geliyor. Hayır adam. What? Hayır hukuk kerimi. Bin. Gamble gibi salak işler mi diyorlar? Mesela bir YouTuber. Mesela çocuk YouTuber'lardan bak. Böyle yüksek abonelere laf atmıyorum. Bugün oyun oynayacağız gibi salak işler müdürlüğüyle uğraşıyorsanız kesinlikle YouTuber olmayın. Her gün video atacaksanız ve bu sesi kullanacaksınız. Ben bu gece ben böyle falan işlerle uğraşmayın. Sizden YouTuber olmaz. Bak benim takipçilerimden olur. Çünkü hepsi ARK Team'ın bir üyesi. Benim ismim Ahmet Remzi Kaya. TC'mi de vereyim. .com'dan aldım. O yani. Peki. En büyük esprim. Yani en büyük bir espri yapacağım. Hangi dağ arabada namaz kılıyor? Esprisini yaptıydım. Okuldaki herkes bana güldüydü. Hani okuldaki herkes ne diye sorduydu. Ben de işte söyledim ya. Neydi lan? Espri yapmayayım şimdi. Aboneden çıkarsanız. Neyse böyle yani. Bakın 179 ben bunu tekrardan çıkarım. Neyse bir de şöyle bir ses efekti. Merhaba gençler. Bu benim ilk videom. Bir kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir amcanızı her görmen diye gibi salak işler müdürüyle uğraşıyorsanız amcalara sesleniyorum. Sakın YouTuber olmayın amcacığım veya da dayıcığım, ne bileyim sizin de yedi sülale ekmek yapayım. Neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların da gelmesini istiyorsanız bir dakika ana hesabımda bitiriş yapayım.
Ve krallığı aldım. Neyse. Bugün bu kadardı. Yani böyle siz yani benim hareket yağımdan güzel YouTuber'lar çıkar. Mesela böyle maybe kişiler gibi salak kişilerle uğraşmayın. Ben size güveniyorum. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda da görüşürüz. Sizleri sağlıcakla kalın ve abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı ve de kesinlikle de yorum da atmayı unutmayın. Bir yorum bize bir değer katabilir. Neyse o zaman Lu Krallı Dorororo Doro Dorororo Doro Gamble ve bye bye.